Merhaba. Bu eğitim filmimizde de parçaların kenarlarına ölçü vererek pah kırma işlemlerini inceleyeceğiz. Geldim. Ekranda gördüğünüz parçanın kenarına pah kıracağım şimdi. Komuta giriyorum öncelikle. Radius'un bir altındaki. Birincisi önceki eğitim filminden biliyorsunuz açı ve bir ölçü giriyordum. Diğeri de uzaklık uzaklık, yani X ve Y değerlerini buradan giriyorum. Açıyla hiçbir şekilde işim olmuyor. Geliyorum yerini seçiyorum. Yani nereye kıracağım. Bakın hemen ön görüntü olarak sunuyor. İstersem ön görüntüyü kapatabiliyorum veya tam ön izleme diyerek açabiliyorum. Mesafelere gelince de istersen manuel olarak klavye yardımıyla değiştirebilirim. X'te ve Y'de bakın şuradan daha net görüyorsunuz. Y'deki değerini değiştiriyorum şu an. 1'deki o. Sonra da X'teki değerini bu şekilde istediğim gibi değiştiriyorum. Burada açıyı hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Ya da eşit uzaklık deyip sadece 45 derecelik, yani X'te de Y'de de aynı değeri de verme imkanımız var. Bunu verdikten sonra şurayı birazcık daha genişletelim. Küçültelim. Şurayı genişletelim. Ve onaylıyorum ve gördüğünüz gibi pah kırmış oluyoruz parçamızın kenarına. Sonraki eğitim filmde görüşmek üzere.